Merhabalar, ben Sumru Şengül. Profesyonel bir koçum. Peki hangi alanlarda hizmet veriyorum? Yönetici ve lider koçluğu, kariyer ve iş geliştirme koçluğu, takım koçluğu, öğrenci koçluğu ve yaşam koçluğu benim uzmanlık alanlarım. Bu videolarda sizinle koçluktan bahsediyoruz. Kendi kendimize nasıl koçluk yapabiliriz? Aynı zamanda koçluktan nasıl faydalanabiliriz? Bunları konuşuyoruz. Bu videoda da smart hedefler üzerine konuşacağız. Peki nedir bu smart hedef? Normalde hedef koymaktan, hayal kurup bunları hedeflere dönüştürmekten ne farkı var? Gelin biraz bunların üzerinde duralım. Smart hedef, e, özele indirgenmiş, ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi ve zamanlamalı hedef demek aslında. Yani biz aslında yine bir hedef belirliyoruz ama bu hedefe bazı kriterler getiriyoruz. Bu hedefin bazı kriterleri var ve bu kriterlere uyduğunda da hedefimiz daha gerçekçi, daha uygulanabilir bir hale geliyor. Artık net ve somut olarak hedefimizi görüyoruz ve ona nasıl ilerleyeceğimizi, o yolda nasıl adımlar atacağımızı bilebiliyoruz. Smart hedef oluşturmak için aslında kendimize sorabileceğimiz sorular var. Özele indirgenmiş bir hale getirmek için bir hedefi tam olarak neye ulaşmak istersin sorusunu kendimize sormamız gerekiyor. Çünkü biz bazen hedef belirlerken hedeflerimizi çok genel bir şekilde belirliyoruz. İşte zengin olmak istiyorum, aşk istiyorum, eee, ya da iş istiyorum gibi ve çok genel hedeflerde tutuyoruz. Ama tam olarak neye ulaşmak istersin? Ben iş istiyorum ama, eee, şu şu okulda, eee, şu şartlarda öğretmenlik yapmak istiyorum dediğimde ben hedefimi daha özele indirgemiş oluyorum. Ya da, eee, X, eee, şirketinde şu pozisyonda, eee, şu kriterlerle ya da şu haklarla çalışmak istiyorum dediğimde hedefimi yine netleştirmiş ve özele indirgemiş oluyorum. Artık iş arıyorum, iş bulmak istiyorum değil benim hedefim. Benim hedefim net ve belirli. Peki diğer bir soru ne olabilir? Elde etmek istediğin nedir? Benim hedefimle ilgili elde etmek istediğim şey ne? Daha güçlü bir pozisyon mu? Statü mü? Daha çok para mı? Hedefimle ilgili elde etmek istediğim şeyi belirlediğimde hedefimi buna uygun bir şekilde planlayabiliyorum. Hedefim tam olarak gerçekleşmese bile buna yakın hedefleri kendime belirleyip bunlara ulaşabiliyorum. Bir diğer önemli soru, neye odaklanmak istersin? Burada odak noktamızı belirlemek, hedefimizi özele indirgemek için çok önemli. Ben neye odaklanmak istiyorum? Benim odaklanmak istediğim şey bu dünyada yararlı olmak mı? Daha çok para kazanmak mı? Daha çok tanınmak mı? Ben neye odaklanmak istiyorum bu hedefimle ilgili?
Peki, hedefi özele indirgedik. Artık genel bir hedefimiz yok. Hedefimizi ayrıntılı bir şekilde biliyoruz. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra hedefimizi ölçülebilir hale getireceğiz. Hedefe ulaştığınızı nasıl anlarsınız? Biraz komik geliyor olabilir. Yani tamam, hedefe ulaştığımı nasıl anlayacağım? Orada işe girince anlayacağım. Ama her hedef bu kadar açık ve net değildir. Hedefe ulaştığınızı nasıl anlarsınız? Belki istediğiniz şirkette işe girdiniz ama hedefinize ulaşmadınız. Sizin hedefinizi karşılamadı o şirkette işe girmek. Hedefe ulaştığınızı nasıl anlayacağınızı baştan belirlemeniz sizin için önemli. Çünkü burada duracağınız yeri, artık sona geldim, başardım, bitti, hedefime ulaştım diyeceğiniz yeri belirlemiş oluyorsunuz. Hedefe ulaştığımı nasıl anlarım? Şu kadar kişi beni tanıdığında anlarım. Şu kadar maaş aldığımda anlarım. Ee, şu iş yerinde, şu pozisyonda göreve başladığımda anlarım gibi hedefinizi ölçülebilir hale getirmek önemli. Bir diğer soru, bu hedefe ulaşmak size ne sağlayacak? Tam olarak buradaki yararınız ne? Tam olarak buradaki çıkarınız ne? Bu hedefe ulaşmak size ne sağlayacak? Bu hedefe ulaşmak size en iyisi orası, ben orada çalışmak istiyorum. İşte bence bu hayatta benim başarabileceğim en yüksek şey bu, ben bunu yapmak istiyorum dediğinizde o hedef sizi tatmin etmeyecek. Çünkü sizin burada amacınız koyduğunuz o yüksek yere ulaşmak. Dolayısıyla bu hedefe ulaşmak size ne sağlayacak? Tam olarak bundan ne kazanacaksınız? Bunu baştan bilirseniz eğer, o hedefe ulaştığınızda o hedefin sizin için anlamını yitirmesinin önüne geçmiş olursunuz. Ne olduğunda kendinizi hedefe ulaşmış olarak algılayacaksınız. İşe kabul edildiğinizde mi? İşte X kadar paranız olduğunda mı? X eşyayı, X arabayı, X evi alabildiğinizde mi? Ya da X kadar kişiye yardım edebildiğinizde mi? Siz kendinizi ne zaman hedefe ulaşmış olarak algılayacaksınız? Hedefi özele indirgedik, ölçülebilir hale getirdik. Şimdi bir diğer nokta üzerinde duralım. Ulaşılabilir olması hedefinizin. Bu hedefe ilerlemek için hangi kaynaklara sahipsiniz? Önce bir kaynaklarımıza bakacağız. Çünkü hedefin eğer dışarıdan bir güçle gerçekleşmesini bekliyorsak bu muhtemelen olmayacak. Olsa da çok şanslıyızdır demektir. Ama bu hedefe ilerlemek için hangi kaynaklara sahip olduğunuzu, zaman, para, yardım, destek, network, her neyse hangi kaynaklara sahip olduğunuzu bilmek hedefinizi daha ulaşılabilir hale getirir. Kaynaklarınıza bakarak ulaşabileceğiniz hedefi de daha net görürsünüz. Yani ben e, Elimdeki kısıtlı parayla bir yapay zeka şirketi açamam mesela. Dolayısıyla kaynaklarımı görürsem ve bilirsem hedefimi daha ulaşılabilir bir e, sınırda tutacağım. Dolayısıyla bir yapay zeka firması açamasam da belki elimdeki kaynaklarla bir yazılım işi yapmaya başlayabilirim. Bu yazılım işinden para kazanmayabilirim, kazanabilirim. Kazandığım parayla belki birkaç uygulama yapabilirim. Böyle adım adım yapay zeka şirketine giden yolu belirleyebilirim. Böylece hedefim ulaşılabilir hale gelir. Nelere sahip olsaydınız sizi hedefinize taşırdı? Peki hangi kaynaklara sahip olmanız gerekir? Şu anda elinizde olmayan ama olsaydı hedefinize taşıyacak kaynakları görüp hedefe yoğunlaşmadan önce bu kaynakları edinmeye yoğunlaşmak hedefinize ulaşılabilir hale getirecektir. Peki bu hedefe ulaşmak için yaşamınıza neyi ilave etmelisiniz? Daha düzenli bir çalışma sistemi mi? Daha çok mu para kazanmalısınız? Ya da e, daha disiplinli bir hayat mı yaşamalısınız? Network mü geliştirmelisiniz? Bu hedefe ulaşmak için yaşamınıza neleri ilave etmelisiniz? Bu da hedefinizin ulaşılabilir olmasını sağlayacak sorulardan biri. Hedefi özele indirgedik, ölçülebilir bir hale getirdik, ulaşılabilir bir hale getirdik. Şimdi de gerçekçi hale getireceğiz. Peki kendini hedef, kendinizi hedefinize ulaşmış bir şekilde gözünüzde canlandırabiliyor musunuz? Hedefinize ulaştığınızda nasıl olacaksınız? Hayatınızda neler değişecek? Bunları gözünüzde canlandırmanız hedefinizi daha gerçekçi hale getirecektir. Peki nasıl engelleriniz var? Tabii bir de diğer taraftan bakalım. Hep pozitif taraftan baktık ama engelleriniz neler? Yolda ayağınıza takılacak olanlar neler? Sizi aşağı çekecek olanlar neler? Engelleri de net bir şekilde belirlemek hedefinizi daha gerçekçi hale getirecektir. Peki bu hedefin gerçekçi olması için nelerden vazgeçmelisiniz? Hedefinizin hayal olmaktan çıkıp hedef haline gelmesi için nelerden vazgeçmeniz gerekir? Hadi bir baştan bakalım. Hedefimizi özele indirgedik, ölçülebilir hale getirdik, ulaşılabilir hale getirdik, gerçekçi hale getirdik ve son basamakta hedefi zamanlamalı hale getirmek. Bu isteğe ulaşmak için kendinize verdiğiniz süre nedir? üç ay, beş ay, beş yıl, her neyse. Hedefe ulaşmak için kendinize verdiğiniz süreyi bir not alın, bir yere yazın, gözünüzün önünde dursun. Bu süre sizin için yeterli mi? Neden? Bazen yeteneklerimizi, becerilerimizi abartma eğilimindeyiz. Bazense küçümseme eğilimindeyiz. Bu zaman sizin için yeterli mi? Yoksa çok mu fazla bir zaman verdiniz hedefinize ulaşmak için? Bunu bir gözden geçirmeniz gerekir. Peki bu zaman zarfında hedefiniz gerçekleşmediğinde neleri gözden geçireceksiniz? Çünkü biz bir hedef koyduğumuzda o hedefe dümdüz gitmeyiz. Yol boyunca strateji değiştiririz. Yol boyunca hedefleri güncelleriz. Yeni durumlara uyum sağlayacak hale getiririz.
Bu hedefiniz bu zaman zarfında gerçekleşmedi. üç ay zaman dediniz, üç ay sonra gerçekleşmedi. Bu durumda neleri gözden geçirmeniz gerekiyor? Hedefinizi baştan nasıl düzenlemeniz gerekiyor? Bunları da baştan eğer bilirseniz, baştan düşünürseniz hedefinize ulaşmanız kolaylaşacaktır. Bu videoda Smart hedeflerden bahsettik. Umarım hepinize yararlı olur. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum.